Arkadaşlar bugün bir rozet paketinden ne çıkarsa deneyeceğiz. Hadi. Arkadaşlar emojisi burada rozet paketi var. İlk buna ben basayım, sonra diğerini ablam basar. Arkadaşlar bir de Spike'ın bu emojisi çıktı. Bas. Arkadaşlar Leon'un ağlama emojisi çıktı. Bas. Hadi. Arkadaşlar bir de bu Pem'in ağlama emojisi çıktı. Ama net göstermiyor. Heh, tamam neyse gösterdi. Bas bas. Bas. Tamam. Arkadaşlar bakın Spike çizdim ben dün akşam. Burada adı yazıyor. Burada search var. Orada da search yazıyor. Burada küçük kavanoz var. Bu kadar. Arkadaşlar bu videoya beş bin like gelir mi? Ben böyle beş bin like olsa da yeter. Abone olursa da yeter. Abone atın, tamam o da iyi. Ve videomuz burada bitmiştir.